Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda e, tığ işi bir çalışma yapıyorum arkadaşlar. Bebek battaniyelerine uygun olabilecek son derece kolay bir tığ işi yapıyoruz. Modelimin yapımında kartopu bebe yünü kullandım. Şöyle açık pembe, koyu pembe ve beyaz. Tığ olarak da buna uygun iki buçuk milim tığ kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincirimizi çekerek modelimizin yapımına başlıyoruz. Çok sıkı çekmeyelim bu alt zincirimizi. Çünkü modelimiz ilk sırada yapılmaya başlayacak. Üzerinde e, hemen bunun üzerinde örneğimiz olduğu için bu alt sırayı sıkmayalım. Yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek sonradan kesebilirsiniz. Bebek battaniyeleri için yüz santim arkadaşlar ideal olur. Şu kadar bir benim anlatımım için yeterli. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. iki de çıkardım. Tekrar aynı yere iki de çıkarıyorum. Yine aynı yere iki de çıkardım. Bakın üç tane aynı deliğin içine ikili trabzan. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. iki de çıkarıyorum. Yine buraya üç tane ikili trabzan. Tekrar doluyorum. Bakın arada zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. üç tane yine ikili trabzan. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. üç tane ikili trabzan. Ve son defa yine bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle üç tane ikili trabzan. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp bir atlayıp ikinciye batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Kenarlarımız bakın burada zincirimiz, burada zincirimiz, her iki tarafı da aynı şekilde.
Bu fazla gelen zinciri de sonrasında kesebilirsiniz. Hemen bir zincir çekiyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum. Kendi dibi var burada, bakın, ona şöyle batıyorum. Bir tane sık iğne. Yanındaki zincir çekmiştik. Onun tepesine de batıyorum. Şurada bakın. Yine bir tane sık iğne. Ve sıradaki şu üç tane dolgunun ilk baştakinin de tepesine batıyorum. Şöyle üç tane buraya sık iğnemi yaptım. Şimdi bu sırada hemen modelimizi başlıyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. Bakın tığımın başını doladım. Şurada üç tane dolgu var. Hemen şu ortadakine tığımı alttan şöyle takıyorum. Şöyle tutup bir, iki, üç ve dört. dört defa ilmek çıkardım. Kapatıyorum. Şöyle bağlıyorum. Bir tane fıstık oluşturduk. Bağladıktan sonra şöyle bakın, hemen bunun arkasına gelen sık iğnenin, e, trabzanın tepesi var. Bu ayağın üzerine fıstığı oluşturduk. Onun arkasındaki hemen sık iğneden batıyorum. Yine şöyle bir, iki, üç tane yan yana sık iğne yapıyorum. Ve yine bakın şu ortadakinin yanına geldik. Bu fıstığı oluşturduğumuz zaman şu arkasına gelen sık iğneye batıyoruz. Burada da şöyle göstereyim onu. Tekrar bakın doluyorum. Tığımı alttan taktım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi çıkardım. Hepsini birlikte kapatıyorum. Şöyle sabitliyorum. Ve hemen arkasında şurada hemen ona sık iğne yaparak şöyle bir, iki ve üç. üç tane yan yana sık iğne. Tekrar tığımın başını doluyorum ve ortadakinden dört ilmek, bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi kapatıyorum. Şöyle sabitliyorum ve hemen arkasındaki şurada sık iğnemiz var. Oradan batarak şöyle başlıyorum. bir, iki ve üç.
Bakın bu şekilde ilk sıramız ilerliyor. Ben şimdi bunlara da aynısını yapıp kenar kısmını göstermek için geliyorum. Sıra sonuna kadar devam ettim. Son fıstığımı oluşturdum. Hemen arkasındaki trabzan tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, yanındakine batıyorum. iki ve burada zincir tepesi var. Ona da yine batıyorum. üç. üç tane buraya da sık iğnemi yaptım. üç tane burada, üç tane burada sık iğnemiz var. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Renk geçişimi hemen bunun içinden geçirip şöyle sıkılıyorum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Kendi dibine batarak bir tane yine sık iğne yapıyorum. Şu ipimizi de altından ördüm. Şimdi örgümüzün arka tarafı, bir tane sık iğnemizi yaptık. Hemen bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şurada bakın boşluklarımız var. Hemen onun kocaman boşluğun içinden batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Şöyle bir ve iki de çıkararak ikili dolgu yapıyorum. Tekrar aynı yere. Bu ilk yaptığımız sırayı şimdi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın batıyorum, hafif uzatıp bunun içine üç tane ikili dolgumu yaptım. Arada hiç zincir çekmiyoruz. Hemen tığımın başını doladım, diğerine geçiyorum. Buraya da yine üç tane ikili dolgu. bir, iki ve üç. Tekrar doluyorum tığımın başını, diğerine geçiyorum. Son derece kolay bir model arkadaşlar. Şöyle iki ve üç. Tekrar doluyorum. bir, iki ve üç. Bakın bu son boşluğa yaptıktan sonra bir sırada örneğimiz bir, iki, üç, dört, beş tane. Bu sırada şimdi dört tane. Bunu da yaptıktan sonra hemen bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şurada ilk sık iğne yapmıştık. Onun tepesine batarak şöyle bir, iki de çıkarıyorum. Bu tarafımız ve bu tarafımız yine aynı. Hemen bir tane zincir çekip şöyle örgümü çeviriyorum.
Bakın kendi dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, yanındakine batıyorum. iki ve diğerine batıyorum. üç. Bakın yine üç tane sık iğnemi yaptım ve buradaki şu üç ilmeğimizin ortasındakine tığımı alttan takıyorum ve buraya yine dört tane batarak fıstığımı oluşturuyorum. Her sıramız birbirinin aynı arkadaşlar. Bir sırada zeminimizi hazırlıyoruz. üç tane batarak bir yere, bir sırada bu şekilde fıstığımızı oluşturuyoruz. Bakın fıstığı yaptım. Hemen arkasındaki trabzan tepesine battım. Şöyle bir, iki ve üç. üç tane yan yana sık iğne. Sonrasında yine bu ortaya dört defa batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Kapatıyorum. Bağlantısını yapıyorum. Hemen arkasını çevirip trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki ve üç. Üçüncümüz şuradaki ilk trabzanın tepesine geliyor. Yine bunun ortasındakine batarak sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Devam ettim. Son fıstığımı oluşturdum. Kapattım ve hemen arkasındaki sık iğneye, trabzan tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tane yaptım. iki, buradaki üç zincirimizin tepesine üç. Yine üç tane sık iğne ile sırayı tamamladım. Burada yine renk geçişimiz var. Şimdi bir diğer rengimizi alıyoruz. Diğer rengimi aldım. Hemen şöyle takıyorum. Sıkıştırıyorum ipimi. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Ve hemen şu kendi dibine batarak bir tane yine sık iğne yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar modelimizi bakın bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen şu boşluktan başlatıyorum. Bu sırada dört tane örneğimiz oldu. Şimdi bu sırada beş tane örneğimiz olacak. İki zincirimi çektim. Tığımın başına doluyorum. Hemen bu ilk boşluktan batarak üç tane buraya bir, iki ve üç.
üç tane ikili dolgu yaparak başladım. Tekrar doluyorum ve karşıdaki boşluğa geçiyorum. Yine buraya da üç tane ikili dolgu. Aralarda zincirimiz yok. Bakın üçüncü defadır yapıyoruz. Zeminimiz hazırlanıyor. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda yine bakın doluyorum. Buradaki boşluğumuza batarak üç tane ikili trabzan, üç tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Buradaki şu zincirimizin tepesine batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Bu sırada bir, iki, üç, dört, beş örneğimiz olacak. Şöyle bakın baktığımız zaman ilk baştaki sırayı tekrar yapıyoruz şimdi. Hemen örgümü şöyle bir zincir çekip çeviriyorum. Kendi dibine batarak şöyle bir tane sık iğne. Hemen yanındaki zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum. Şu boşluğa da batabilirsiniz arkadaşlar. iki ve yanındakine batıyorum. üç. Bakın ilk sırayı tekrar yapıyorum ve sonrasında hemen şu ilk fıstık oluşturduğum sırayı buradan batarak yine dört defa batıp modelimi yapıyorum. Bağlıyorum ilmeklerimi ve hemen arkasını çeviriyorum. Trabzan tepesinden şöyle bir, iki ve üç. Bu şekilde arkadaşlar bakın tekrar sıra tekrarına başladık. Modelimiz böyle ilerleyecek. Ben şimdi kamera arkasında yaptığım parçamı alıp geliyorum. Bu da modelimin kamera arkasında ördüğüm parça arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere kabarık kabarık oldukça güzel, tam battaniyelik bir örnek arkadaşlar. Yine bakın arka tarafı da şöyle düzgün. Kıyıları bu şekilde, çok düzgün olmasa da sonuçta arkadaşlar kıyılarına oya yapıldığı için sıkıntı değil. Hatta oyasını da böyle fıstıklı bir oya yaptığınız zaman son derece güzel olur. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.